Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta polis olarak nasıl kolay para kasılır onu göstereceğim. Bazı arkadaşlar hırsız olarak para kasmaya çalışıyorlar. Ama bence polis olarak kasmak en mantıklısı, en kolayı. En azından bu hapishanenin içinde en kolayı. Şimdi mesela AFK numarası yapacağız. Göstereceğim olayı nasıl olduğunu zaten şimdi. Kurban arayacağım önce kendime biraz. Mesela bak şunlar da aynı taktiği uygulamış galiba. Mesela kurban aradım. AFK numarası yapıyorum. Bekleyeceğim, AFK'yim ben. Elinizi bir elinize kelepçe tutun. AFK'yim ben. Bakın mesela adam çalmaya çalışıyor kartımı. Kartımı çalıyor. Almadı ama bak. Anlamış olabilirler şu an. Bak mesela kartımı çaldı. Hemen şunu tutuklayacağız. Gördüğünüz gibi bu kadar para geldi direkt. Bu adamı nasıl yakalayacağım bilmiyorum. 3. Oy. Biz bunu tutuklarız hadi. Ben şu an yapamadım. Adam uyanık çıktı çünkü. Hop tutukladık. Çok kolaydı, gördünüz mü? Şey yaptık. Onlar bizim kartımızı çalarken biz onları tutukluyoruz. Gördüğünüz gibi hemen tutukladım gördüğünüz gibi. Yani böyle 200 200 200 200 mükemmel para alırsınız. Böyle para aldığınızda da şey olur. Gün bittiğinde size fazladan da para verir işinizi yaptığınız için. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu video 4-5 falan izlenirse Roblox'u jailbreak falan seri yapacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle para kasma taktikleri gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.